Yeah, biri biri Brawl Stars videosuna herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Tek hesaplaşma. Bu aralar çok video çekmiyorum. <laughs> Neden? Bunun sorusunu e, yorumlara yazın. Çok güzel bir şey yani. E, laf. Lütfen yorumlara yazın <laughs> arkadaşlar. Yorumlara yazın, kalp atacağım. Ben de söylüyorum hatta. Siz de yazın ama yine de ben söylüyorum. Arkadaşlar neden? Kaplumbağa neden? Evet arkadaşlar, bu videoya biraz abone olmayanlar vardır. Çünkü bir laf sokarım delinden, aklı, aklın oynar yerinden. Yeah, proyuz baby. Bugün proyuz baby. Bugün proyuz sexy sexy. Bugün proyuz baby. El Primo gibi. Allah El Primo. Bunu daha kullanmayacağım çünkü bomba şey imha. İmkan bakın işte. Oh, let's go. Yeah. Oh, baley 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 altmış üç canlı baley. Baley baley salak baley. Lan! Kalan savaşçı sıfır. Oo, birinci olduk. Bunu baby baby. Oo, çok güzel oldu. Nice. Nice. Oo, özel etkinlik. Takıp etkinliği. Oo, çok iyi. Bir daha oynuyoruz arkadaşlar. Let's go. Bro, ta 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 ta. Star. Brawl Star who baba. Bro, bro. Stars. Bana böyle dedim Brawl Star. Brawl Stars. Penny oynuyor. Penny'e güncelleme geldi arkadaşlar bu arada. Hatırlamak bilmeyenler için söyledim. Güncelleme geldi vallahi. Bir vurduğunuzda yandaki altınlar daha çok öl ona daha çok saldırı vurduğumuzu şey yapıyor. Bir de bombanız var. Yeni bir özellik geldi. Bir kişinin üstüne multimizi attığımızda adam ölüyor. Neden? Kaplumbağa neden? <laughs> Bombayı gizli bir yere koyacağım. Namık Kemal Lensinler. İnşallah görünmüyordur. Ben görüyorum ama başka kişileri göremez herhalde.
Gizli mancılık. Olmaz. Gizli makineyi iyi ki yapmış. O gizli makineyi görmedi hala. Hala görmedi, ne olsun? Görmedi ya. Lan lan gördü mü? Lan görmüş galiba. Hayır, şimdi gördü. Pini gücü. Lan kaçıyor. Lan oğlum videoyu uzatma. Gel de öldüreyim seni ya. Kendi kendine öl, öl ya da orada. Bugün ölüyorsun baby baby. Yani yani. Deadpool. Lan küçük Deadpool. Deadpool. Seni gidi Deadpool bıra. Bal lan bal küpü. Bal küpü. Hocam. Bal küpünün adı artık Bul. Aa, yani Bul'un adı artık bal küpü. Bal. Bal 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 bal. Bal abi baber. <laughs> Lan kaçıyor. Hayırlı olsun. Öyle. Yeah. Bak adamın bir sevinmesini yaptı. Yeah. Let go. Çok güzel oldu. Oo, otuz beş. Nice. Oo, kırk kredi. Bu güzel oldu. üç yüz kromat kartım oldu arkadaşlar. iki yüz yarın inşallah ücretsiz iki yüz bingo gelir. Ki ben size kromatik çıkartayım. Kro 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 gale kro gale. Bir de galerin yeni çıktığı zamanlardaki özellik gitti arkadaşlar. Eskiden daha fazla uzağa sıçrıyordu şeyiyle, özel gücüyle, ama artık baya bir eskidiği için onu birazcık daha yavaşlattılar. O zıplama özelliğini. Çünkü artık çok dandik oldu. O ondan sonra on beş kere seri atladı arkadaşlar Brawl Stars. O yüzden öyle yapıldı işte. Brawl Stars'a geçen hafta güncelleme geldi, çok güzel. Eski güncelleme, yani Mindi'nin güncellemesi gitti. Artık şöyle kalpli malpli bir tane güncelleme var. Adını da ben de bilmiyorum. <laughs> Saçma sapan bir güncelleme işte. Aa! Aa! Nice. üç kupa gelmiş bulunuyor. Ama aşıyoruz abi. Birkaç gün Brawl Stars oynamadık, aşıyoruz yani. Oğlum üç bine geliyor. <laughs> Bir de let's go. Gelecek. Gelecek. Hadi oynayalım.
Bu kanalda artık arkadaşlar çok fazla video beklemeyin. Günlük bir tane video atacağım artık. Öyle dal dalıp diye video atmayacağım yani. Eskisi gibi diye üç beş tane video atmayacağım. Saçma sapan. Günde bir tane atacağım. Temkinli atacağım. Gel lan buraya Shelly. Shelly manyak. Shelly manyak herif Shelly nokta com adresi. Arkadaşlar bu adrese gelirseniz manyak Shelly'yi görebilirsiniz. Lan oğlum Shelly misin manyak ne olmuşsun belli değil lan. Lan Shelly. Lan lan oğlum oğlum bismillah bul. <laughs> Bul bana. Bye bye. Bak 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 çok güzel bir şey dedim Penny. Bye bye. Öldüğün için ona bye bye diyoruz. Bye bye. Bir de kalp yaptım. Mavi kalp nokta com adres. Anam anam manyak Shelly nokta com adresi geldi yine. Lan adres. Senin adresine kaç kişi girdi? üç bin dört yüz abi. Hmm, zaten senin gibi manyakların adresine ancak bu kadar gelir. <laughs> Lan manyak seni. Manyak Shelly nokta com adres. Adresi öldürdüm adresi. Şuraya bir pusu kurayım bari, yanıma biri gelirse görmezler. <laughs> Peri gücü. Peri gücü. Peri gücü. E. Manyak herifler adresi nerede acaba? Adres bilgileri, adres bilgileri El Primo'ymuş. El Primo manyak, El Primo nokta com adres. Arkadaşlar bu adrese abone olun lütfen. Almayın ya da El Primo olmayacaklar sana. Nasıl oluyorlar lan, gel buraya seni döverim bak. O biraz zor. <laughs> Bak karakterimiz bu sefer güzel bir şey dedi. Yeah. <clears throat> Tam da bize uyar zaten. Yeah. Yes. Dının dının dının. Görevlerimize bakalım. Yeni görev. Nice, nice, nice. beş yüzlük görev yapalım arkadaşlar. beş yüzlük görev. Sizin için animasyon bile ekliyorum. Brawl Stars. Bu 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 bu. Brawl Stars parodileri. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kullu Allah. Lan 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 lan. Almayın lan onu, almayın dedim size. Emrediyorum size. Hadi El Primo başarırsın kankacığım. Ulan ölme ölme ölme. Geri zekalı herif ölme. Ölmüş. Hay ben senin kurumuna.
Anne! Anne! Benim bu abi. Abi zıpla abi. Oh my god. Oh my god. Bak iyi diyorum. Senin hile başlayacağım şimdi. <laughs> Çok komik aynen. Çok komik aynen. Allah ekber. Allah. Mesut Firat Sipari vurdu. Let's go. Tövbe bismillah. Hayır. Hayır, bak bana attığın için sağ ol. Küçük Deadpool. <laughs> Dali bye bye. Yes. Victory. Yeah. Adamım adam. Adamım abi tabii. Çift anlaşmaya geçelim istedim. Oo, benim bana iki yarısı ne yapayım ben? <laughs> Onu sonra yapacağım arkadaşlar. Ee, bu video on bin like gelirse onun hepsini hileyle nasıl geçeriz? O görevlerin hepsini nasıl hileyle geçeriz? Onu göstereceğim. Bu videoyu yüz bin like gelsin ve bu videoyu gören herkes abone olsun arkadaşlar. Hile, Brawl Stars hilesi göstereceğim. <laughs> Ya, Brawl Stars hilesi, Brawl Stars hilesi. Ama şu an hileyi açmadım. Neden? Kaplumbağa deden. Oo, Peri kardeşim, Peri versus Peri arkadaşlar. Lan Peri dolu lan. Lan Peri dolu. Vurmayın lan bunu sizin ben. Bak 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 bak. Dalli herif. Dalli herif. Seni gidir robot dalli. Seni gibi robot dalli. Yanımdan çıkar. Seni gidir dop dop dop. Brrrr şibidi bir dop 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 dop. Yes yes şip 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 double double double. Wow yes yes. Şilip şilip double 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 yes yes. Çok güzel gidiyorsun Nita. Nita. Ya. Uf. İkinci olduk arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Yeah. Yeah. Deadpool yeah. Hmm, ah. On elmasımız geldi arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Umut, bu videonun sonuna kadar izlediysen lütfen beni ara. Hadi görüşürüz.